Gel, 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 gel. Hop, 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 hop. Gel, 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 gel. Hop, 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 hop. Evet arkadaşlar, uzun zamandır bu işlerle uğraşıyoruz. Tabii bu işler zahmetli işler ama güzel iş. Yani ben herkese tavsiye ederim. Bu kümes, bu tip kümesler pilot kümeslerdir. Pilot olmasının avantajları otomatik sistem, her şeyi full. Bazen bakanlıklardan gelirler, bakarlar, kontrol ederler sağlıklarına. kırk üç gün, kırk dört günde gelir. Ya bin dokuz yüz doksan dokuzda eniştelerim Adapazarı'nda, Sakarya'da bu işleri yapıyordu. Ben de bu işlere o aralarda otobüsçülük yapıyordum. Bu işlere ben de heves sardım. O zamandan bu zamana işte böyle dövüş, çekiş, böyle. Bu işlerin tabii zorlukları da oluyor, olmuyor değil. Ama güzel iş. Ekipmanlarını kendim yaparım. Yay kırar, yay, yaylarını söker takarım. Suluk bozulur, motor yanar, fanlar bozulur, pafıl. Bütün arızasını kendim yaparım. Ekipmancı çağırmam ben. Bu işte de tabii patronuma destek olurum. O da bize destek olur yani. Maaşı da güzeldir. Yani ben aşağı yukarı on altı bine yirmi bin lira arasında maaş alıyorum yani. Maaşım güzel. Geçimimiz de iyi. Yani burada prim oranları vardır. Tavuk ne kadar güzel çıkarsa o kadar para alırsın. İsterseniz şöyle bir gezelim, gezdirelim hayvanları. Böyle bir bakalım. Bunlar da alt beş günlük, beş günlük hayvan. Daha yemliklerde işte yemliklerden başlıyor, seyyar yemliklerden. Suluklarımız alçak, bafıllarımız zaten otomatik açar kapar kendisi. Şu anda yüz otuz dört gram gelir bu hayvan. yüz otuz dört, yüz otuz beş gününde gidiyor. Bunlar ısıtıcı brandalardır, kümesi ısıtır. Şu anda otuz iki otuz üç derecelerde dereceleri. Suluk seviyeleri de hayvanın boyuna göre olacak. Ne yüksek ne alçak. Hayvanın boyuna göre, yani kafasını kaldıracak şekilde içmesi lazım. Yemlikler civcivken yerde olacak. Büyüdükçe yemliklerde basamak basamak kalkar. Hayvan ayakta yem yiyecek yani. Çömelerek yem yedi mi hayvan yem yiyemez. Şu anda bu kümesin aşağı yukarı fiyatı genel nereden baksan on beş on altı trilyon üzerinde. Yani maliyeti çıkıyor. Parası iyi. Güzel çalıştın mı?
Ben Şalpazarlı Gıcan Kurtkaya. Beş çocuğum var. Hepsi evli. Dokuz. Onuncu da geliyor yolda. Çiftlikte çalışıyorum. Çiftlikte eşime yardım ediyorum. Eşim çiftlikte çalıştığı için yetiştiremiyor. Ben de ona destek oluyorum. Yemleri koyuyorum, dubalarını dağıtıyorum. Hazırlık yapıyor geldiği zaman. Ondan sonra genel temizliğini yapıyor kıyı köşe. Benim bir gelirim yok. Ben sadece eşime yardımcı olayım. Öyle maaş bir şey almayayım ben.
Yani yedi yirmi dört ben hayvandayım. Ben gündüzün bir iki saat uyurum. Gece ben genellikle hayvana bakarım. Gündüzün de eşim gelir kümeste bir sıkıntı var mı? Hakikaten bir yer var mı? Fanlara bakar, çalışıyor mu çalışmıyor mu? Dubalar, yem dubaları boşaldığı zaman gelir onları doldurur. Eşimin bana yardımcı şeyi budur. Sopaya bakar. Beraber böyle çalışıyoruz. Aldığımız maaşı da zaten beraber kullanıyoruz zaten. Çocuklarımıza da yardım ediyoruz. İşin teknik şeylerine ben bakıyorum yani. Ya arızası olur. Mesela bugün mesela suluklarda sıkıntı oldu, tıkanma oldu. Onları açtık. Hayvanlar rahat etsin diye havalandırma sistemlerinin derecelerini yükseliyorsun. Şu anda hayvanımız çok rahat, çok güzel. Yani güzel yem yiyor işte, bak yem şekillerini görüyorsunuz. Birbirinin içinde olursa hayvanda bir sıkıntı vardır. Ama hayvan bu şekilde dağınık olursa böyle hayvan çok rahat olur. Hayvanın kanatları da böyle böyle sarkık olursa çok on numara bir hayvandır o. Kimisi yatar, kimisi suda, kimisi yemde, çok güzel bir hayvandır. Ama hayvan bir toplu halde olursa hayvan üşürdür. Veya içerideki nem oranı yükselmiştir. Onlarda bir sıkıntı vardır. Bunları kontrol edeceksin yani sistematik yerlerini. Zaten bu otomatik olduğundan dolayı kendisi zaten şey yapıyor. Havalandırma sistemlerini yani. Bu birinci günden kırk dört gün, azamisi kırk dört gün. kırk dört günde kesime gider. kırk dört, kırk üç o aralarda. Şimdi bir tavuk e, ortalama azamisi üç kilo yetmiş gram gelir. Bir tavuk da kırk üç günde yediği yem de bir tavuğun dört kilo, dört buçuk kilo arasında oynar. Yani kırk üç günde veya kırk dört günde dört buçuk kilo yem yer bir, bir hayvan. Toplam bu hayvanın yem yiyisi aşağı yukarı, şu anda bana altmış beş bin hayvanım var. iki yüz doksan, iki yüz seksen o aralarda yem tüketir. Ton yani. Yani iki yüz yetmiş ton da olabilir. Yani o hayvanın, hayvan şimdi yemi yer, yem atar. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Zemin kuru olacak. Hayvan eşinecek. Yem atmayacak.
Sabah kalkayım çiftliğin içine gireyim. Çiftlikte ne yapılacaksa yapayım. Ondan sonra sobanın başına gideyim. Sobanın başında sobanın külünü alayım. Çuvallarını istifleyip bir yere bırakayım. Ondan sonra sobaların kazanını doldurayım, eve geliyorum. Ondan sonra yemek yapayım, ev temizliği derken bir daha çiftlik zamanı geliyor. Gece eşim, gündüz destek olayım ben. Tavuğu çıkarttım kırk dört günde. Gezmeye gideyim, çocuklarımı ziyaret etmeye gideyim, geleyim, kardeşime gideyim.
Bu dubaları koymamızın sebebi bunu civcivler küçük oluyor, öğrensin diye koyuyor. Bunu öğrenmezse ne suya uzanır ne yeme, yemliğe gider. Kağıt da seriyor böyle buraya doğru, kağıda da döküyor. Yani küçükken aynı küçük çocuklar nasıl ilgilenilir, bunlarla da öyle ilgileniyoruz biz. En büyük zorluğu hazırlık. Tavuk, hayvan çıkınca gübreci geliyor. Gübreci gübreyi sıyırır alır. Ben de kenarlarını temizlerim, süpürürüm. Kümesi güzel süpürürüm. Yıkamacıya teslim ederim. Yıkamacı yıkar. Tabakları düşerse tabaklarını ben yıkarım. Kıyı köşeyi de temizlik, genel temizliklerini yaparım. Kendimi ver elimi İstanbul, ver elini Adapazarı, ya memleket. Gezerim. Tozarım, bir daha dönem başı bir daha gelirim geri. Aynı işimize devam. Eşim bana çağırıyor, şu zaman gelecek. Geldi, ben de geleyim, gerisi geri bir daha geleyim. Şu civcivler geliyor ya, şöyle içeri girdi mi, o sesleri beni böyle coşturuyor, seve seve yapıyorum. Ama buradan tavuk gitti mi, burası ıpısız oluyor. Aynı bir insan arkadaş gibi bunlar bana burada. Daha komşu yok ki. Bunları ben arkadaş edeyim burada. Issız oluyor, korkuyorum o zaman. Bunlar bana arkadaş oluyor. Ben bu kimse olmasa ben bunları sanki bana böyle bir destek gibi oluyor burada. Kızım geliyor, damadım geliyor, görümlerim geliyor bazen. Başka gelenim yok, başka kimsem yok. Sadece başımda bir ev, evim olmasını istiyorum. Memlekette. Hayalim o. İnşaat başlayacağım. Bu, bu, bu kümeste bu evimi yapana kadar devam edeceğim. Allah nasip ederse. Evi de niye istiyorsun dersen, çocuklarım Trabzon'da benim, Artvin'de, İstanbul'da. Gitti mi herkesin eline bir anahtarı verip herkes kapısını açıp da içeri gir, girsin istiyorum. Başka bir şey değil yani. Bizim zaten ne yaşımız gelmiş elli altı yaşına. Bundan sonra biz evini edeceğiz ama çocuklarıma ev lazım. Çocuklarım için istiyorum ben. Başka kimse için istemiyorum. Ben bu işi seve seve yapayım. Herkese de tavsiye edeyim. Herkes de yapsın. Herkes yani boş boş oturmasın. Üretim yaparsak ben de kazanırım, patron da kazanır. Biz bu tavuğu üretiyoruz ki Türkiye'nin her bir ucundan herkes lezzetli, tatlı yesin diye yani güzel güzel bakıyor ki güzel güzel yesinler diye bakıyor.
Şimdi bu iki tane silomuz var. Biri altının, biri üstünün. Silonun her bir tanesi yirmi ton yem alır. yirmi ton biri, yirmi ton biri, kırk ton. Hayvan büyüdüğü zaman üç günde yirmi tonu bitirir. İlk geldiği civciv yemini de on iki günde, on bir günde yirmi ton, yirmi iki ton yemi bitirir. altmış bin hayvan.
Normal ithal kömür yakıyoruz zaten. İçeri ısınsın diye. Sopalarımız da bakarız şimdi, sopaları da göstereyim size. Sopalara iki saatte bir bakıyorum. Sopalar şu anda hayvanımız beş günlük olduğu için otuz iki derece civarında yani sıcaklık. Tabii gün, gün geçti mi yani o dereceler düşer. Sopaya bakalım gel. Sopalarımız işte görürsünüz. Sobaları iki saatte bir böyle içinin temizliğini yaparız. Kömür bittiyse kazanlara kömür koyarız. Sobalarımız beş yüz binliktir. Biri üst kata basar, biri alt kata basar. Aşağı yukarı yirmi dört saatte de elli torba, ilk başlangıçta elli torba yakıyor. yirmi dört saatte iki soba. Havanın durumuna göre değişiyor. Bu işte de hanım işte yardımcı oluyor bize kömür işlerinde. Gündüzün eşim sobalara bakar, içerilere bakar. Ben bir iki saat uyurum. yedi yirmi dört biz ayaktayız zaten. Tabii bu illaki uyuyacağız yani. Uyumamız icap ediyor. Tabii eşimin çok yardımı oluyor bize. Olmuyor değil. O olmasa zaten bu iş yürümez. İki kişi siz bu iş yürümez. Aile işi bu. Bu iş bekar işi değil. Aile işi. Çiftliği kurduğun zaman çiftlik nedir? Çiftliği yatırım amaçlı yapacaksın. Gelir kaynağı olarak hem kendine hem vatandaşlara mesela ihtiyaç meselesi. Bunu yapayım da kapatayım, yatayım, kalkayım bu iş yürümez. Çiftliği kurdun mu çiftliği yedi yirmi dört çiftlikte çiftliğin başında duracaksın. Her iki saatte bir sopanın yanına geleceksin. Bir saatte bir kümesin içine girip gezmen lazım. Bir yerde su akıtmıştır, hayvanın altlığı bozulmuştur. Yani bunlara dikkat edeceksin yani. Fanlarda bir sıkıntı olur, fan kayış kese hayvan boğulur. Yani bunlar hep riskli işler bunlar. Ya şimdi evde evladın senin şimdi bir hastalığı varsa bu da aynı öyledir. Bir çocuğun gibidir yani. Bu hani uşağın gibi, çocuğun gibi, evladın gibi bakacaksın bunlara yani. Sonuçta bir canlı bu. Yani ben bunu atayım içeri de varayım gideyim iki gün sonra bakayım ayakları yok. Yani bu şekilde hayvan yürümez zaten. Bakamazsın, ölür o hayvan. Yani bunun günlük hava sistemleri değişir. Dışarıda hava mesela bakmışım biraz sonra yirmi derece, bakmışım biraz sonra yirmi beş derece olmuş. E sen de ona göre içerinin havasını ayarlayacaksın. Eğer ayarlamazsan zaten onlar randıman alamazsın yani hayvan ya hasta olur, yani ya üşür, ya sıcaktan terleme yapar. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Bu işler genç işleri değil. Gençler artık fabrikalara çalışır. Bu işi yapan adam en azından otuz beş yaşında olması, otuz beş yaşın üstü olması lazım. Yani bazı insanlar adamın çiftliğini hor görür. Maaşı sorar. Adam istediği maaşı alır, adamın hayvanına bakmaz. Adamı batırır. Bak bu riskler de var. Bu işler sakin kafalı, olgun adam işidir. Yani bu iş tabii, tabii zoru var bu işin yani zorluğu yoktur. Yani biz mesela bak bugün sabahtan beri saat şu anda beş oldu. Ben daha yatmadım. Yani bak bu işin zorlukları da var. Sabır isteyen bir iş bu. Yani sabredeceksin. Yani sabretmezsen bu işi yapamazsın zaten.
Bir de bu okullu olmayacak bu işi yapan adam. Ailesinin çocuğu okula gitmeyecek kardeşim. Başka türlü bu iş yürümez. Güzel gelir kaynağı çok güzel yani. Maaşı çok süper. Yani fabrika asgari ücret veriyor. Ya burada en azından elektrik paran yok, su paran yok, kömür paran yok. Aldığın kupkuru bir maaş. E, arada sırada sana patronun yiyeceğini içeceğini de getirir. Aldığın paranı cebine koyarsın. Tabii benim gibi bankalara borcun yoksa yani. <laughs> Tabii hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim size. Saygıyla kalın.
Ben daha bir şey de, bana daha bir şey sorma. <laughs> Yeter.